Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çökertme kebabı yapacağız. Bunun için burada 2 adet 300 gram kadar tavuk etimiz var. Bunu marine etmek için tabağımıza 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağım var. 1 çorba kaşığı kadar salçam var. 1 tatlı kaşığı kadar yoğurdum var. Evet, burada da baharatlarım var. Onları ilave edeceğim. Baharatları videonun altında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Hepsini bir karıştıracağım. Evet, bu burada dura koyacak ve burada tavuk etlerim var. Bunları şeritler halinde bu şekilde keseceğim. Hazırlamış olduğum marinenin içine katıp orada bir saat bekleteceğim. Bu şekilde doğruyorum ince ince. Bunları sosumuzun içine ilave edeceğim. Bu şekilde bir saat içinde bekleyecek. Etlerimiz dinlenirken biz de 5 adet patatesim var. Bunları soydum ve bunları da ince dilimler halinde keseceğim. Evet, bu şekilde ince ince patateslerimizi kestikten sonra soğuk suyun içine katıyorum ve bunu süzüyorum. Süzdükten sonra güzelce hiç ıslak kalmayacak şekilde kurulayacağım. Evet, patateslerimizi süzdükten sonra güzelce kuruduk. Hiç ıslak kalmaması lazım. Ve tavamıza bir su bardağı sıvı yağımız vardı. Onu ilave ettim. Ve ısındıktan sonra patateslerimi içine katıyorum. Patateslerim kızarınca diğerlerini de devam edeceğim. Evet, sosumuzu yapmak için bir tatlı kaşığı salçam var. İlave ediyorum. 2 diş sarımsağım var. Onu da ilave ediyorum.
Ve 2 orta boy rendelediğim domatesim var. Onu da katıyorum. Sosumuz 10 dakika şöyle kavrulacaklar. Evet, dinlendirdiğim etlerimi tavamın içine alıyorum. Burada bunlar kavrulacaklar. Sosumuz içine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Çeviriyorum ve altını kapatıyorum. Sosumuz burada hazır. Patateslerimiz burada hazır. Üzerine tuz serpiyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, patateslerimiz burada hazır. Bu arada ben de burada yoğurt sosum var. Bir kase kadar yoğurt sosumun içine yine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve 2 diş sarımsağım var. Sarımsağımı da eziciyle eziyorum. Bunu da katıyorum. Evet, yoğurt sosum da hazır. Tavuklarım piştiği anda servise hazır olacak. Evet, etimiz de pişti. Ben tavuk etinden yaptım. İsteyen bunu dana etinden yapabilir veya köftelerden de yapabilir. Ve şimdi kızarmış olan patateslerimizi tabağıma alıyorum. Üzerine yoğurt sosumdan döküyorum. Yoğurdumun üstüne hazırlamış olduğum salçalı sosumdan ilave ediyorum. Ve en üstte tavuklarım olacak şekilde koyuyorum. Evet, çökertme kebabımız bu şekilde hazırdır. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.